De yaptınız. Bir daha böyle bir insanlara böyle bir lüksünüz yok. Çok pısırık davranıyorsunuz. Her şeyinizde bir pısırıklık var. Her şeyinizde bir pısırıklık sinmiş. Siz de şu anda illerde, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazandığı illerde başkanların birçoğu bir eli yağda bir eli balda, herkes ekmeğinde. Kimsenin halkı iplediği yok.
Yani buna pısırıklık değil de biraz daha üstten bakma diyebiliriz abi ya.
Çünkü belediye kesinlikle kesinlikle belediye başkanları var ya
Ben maalesef benim hissettiğim bu çünkü ben bir başkanla görüşmek istediğim zaman görüşemiyorum abi. Yani sen de aynı şeyi yaşıyorsun.
Serkancığım belediye başkanlarının birçoğu bak şu anda var ya, bir eli yağda bir eli barda, herkes ekmeğinde. Kimse burada seni beni vatandaş yanmış etmiş kimse umurunda değil. Ben birçoğuyla tanıştım da gördüm de. Hani zeytinliklere kızıyoruz ya, AK Parti zeytinlikleri şey yapıyor diye. Bir sürü CHP'li belediyeli zeytinliklere şey veriyor, izin veriyor. Benim kaldığım evin önünde koca bir zeytinliği yok ettiler. Ben de gittim onu işte söylemek için Kemal Kılıçdaroğlu dedim ki biz buna ne periz ne lahana turşusu, biz bunu yanlış yapıyoruz. Ben dedim yarın Sayın Kılıçdaroğlu buraya geliyor konuşacağım dedim diye adamla beni görüştürmediler. Özellikle Aydın Teşkilatı.
Abi işte sorun burada zaten görüşemiyorsun yani.
Orada komple Aydın Teşkilatı bir ağalık beylik kurmuşlar.
Problem bu.
Koca bir beylik kurmuşlar, ağalık kurmuşlar bro. Ve sana bir şey söyleyeyim mi? İşte o topuklu efeler onlar bunlar. Allah etmesin ha. Adam döverler, adam tokatlarlar. Lafını konuşamazsın, ağzını açamazsın. Bıraksınlar bu işleri bana, anladın mı? Buyurun Ceyhun Vekilim, hoş geldiniz. Ceyhun abi diyeyim. Sizi vekil olarak görmek <laughs> istemiyorum.
Ha, merhaba.
Söylemek istemiyorum.
Yo, ben aslında konuşma değil de dinlemeyi için yani dinlemeyi arzuluyordum. Çünkü Ümit Özdağ'ın SS meydan okuması başlığını görünce fakat yani yarım saat herhalde 45 dakikadır dinliyorum.
Evet Ceyhun abi.
Daha hiç ne Süleyman Soylu ne Ümit Özdağ duymadım yani. Bir baktım tam bir ama bir dakika.
Yo biz az önce evet. Evet orada da beni harcadılar.
Şöyle şimdi buradaki konuşmaların çoğu hani öznel örneklere ve öznel yani ister AKP'de olsun ister CHP'de olsun öznel örneklere dayalı ya da kişisel örneklere dayalı. Orada yarıdan fazla
Yok. Çoğu kişisel değil.
işte, tam izin tamam hayır söyleyeceğim.
Çoğu yapısal eleştiri. Çoğu hocam hayır, çoğu yapısal.
Hayır izin tamam ben bitir yani
Kişisel değil. Siz diyorsunuz ki biz kişisel kızdık. O da açtı. Kişisel kızdığım konuyu da zaten ben şunu yazdım.
tamam ama
Ekrem İmamoğlu'nun yaptığı nane. Yani şeyden kızdım.
hayır son yarım saatte duyduklarım hani genellikle hani Ekrem Bey'in bu son Nagihan'ın falan meselesi gibi çok daha öznel konular daha şöyle bakmalıyız.
Onun dışında bir şeyim yok.
Bu bir kurum bu. Yani büyük bir kitle partisi. Kitle partisi olduğunuz zaman yani sen de başkan olsan, Canan da olsa, bir başkası da olsa Doğal olarak milyonları ilgilendiren bir şey. Bu milyonların içinde yani toplumun hiç unutmayın %4'ü de yani %4'lük bir psikopatik eğilim, %4'lük bir sosyopatik eğilim, %4 kişilik bozukluğu. Yani %16'ya yaslanan bir bilimsel bir eğilim sorunları olabilir. Bütün toplumlarda, bütün topluluklarda, bütün dünya için geçerli bu. Sonuçta büyük bir kitle partisi yönetmek kolay değil. Sen de genel başkan olsan benzer hataları ya da ulaşılamazlıkları işe, yani senin için de yani benim
Yo, işlerine geldiği zaman bir şey söyleyeceğim. Nagehan nasıl ulaşıyor, biz ulaşamıyoruz?
şimdi bakın işte öznel, şimdi bak eminim Kemal Bey'in belki haberi yoktur.
Ceyhun Hocam.
Belki Canan'ın bile haberi yoktur. Belki onayı da yoktur. Belki bildikleri halde.
Her şeyden haberi var onun.
Hayır.
Her şeyden haberi var.
Bizim ama peki bak hani ben belki diyorum. Hiçbir şekilde kesin ve keskin konuşamam. Çünkü ben kanıt üzerine hani bilim insanıyım, ben kanıtla ancak veriyle konuşabilirim ama şunu söyleyecektim yani kesmezsen hani o kongrede ben hatırlıyorum o üyelerin yarısından fazlası hani seni çok da tanımadıkları halde ama senin verdiği mücadeleden dolayı sana güvenip oy vermişler. Demek ki yani bir %50, yani yarısından fazla böyle güvenen, inanç duyan insanlar var değil mi? Yani oluyor. Hatta ben çok da yüksek bir oy aldığını hatırlıyorum ki ben de oy vermiştim. Ama burada diğer arkadaşlar
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi hakkımı yemeseydi evet öyleydi.
bakın Cumhuriyet Halk Partisi demeyin. Şimdi burada yanlış bu.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetimi insanların hakkını yiyor.
Tamam bak yönetici
Evet, kesinlikle demokratik değil. Kesinlikle demokratik bir sistem yok orada.
arkadaşlar
Bu diyorum bunu.
ben o vurguya şimdi bakın Cumhuriyet Halk Partisi'ni insanlar yönetiyor. Bütün partiler gibi. Sen de o gün parti meclisine girip yöneticisi olabilirdin.
Evet, ben de onu diyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin AK Parti'den hiçbir farkı yok işte bütün insanlar gibi.
Tamam senin arkadaşlar bunlar kitle partisi. Toplum içindeki oran neyse odur. Bakın çok
İşte demokratik değiller.
arkadaşlar toplum ne kadar demokratikse hepsi demokratikse o kadar olur. Hani ben izin verirsen karşılıklı peki o zaman ben
<laughs> Tamam hocam, buyurun devam edin. Özür dilerim.
yani şöyle hani bunun yani burada kişiler üzerinden kurumları tartışmak doğru değil.
Buyurun devam edin.
Sonuçta Cumhuriyet Halk Partisi kurumsal yapısı olarak güçlü bir yapı olduğu ortada. Çünkü hani biraz önce arkadaşların dediği gibi 60 yıldır iktidara gelmeyen bir partinin %25'lik oy oranı koruması dünyanın hiçbir yerinde yoktur. Bu kurumsal yapıdan kaynaklanan bir şeydir. Bir de şu var bu konuda hani arkadaşlarımız da internet sitelerine veya kendileri isterlerse uzmanlarına ulaşabilirler. Hakikaten ben partide gördüm. Hiçbir konuda yapılmamış bir çalışma, raporlanmamış bir konu yok. Mülteciler konusu da 2016 yılında raporlanmıştır ama kaç kişi okumuştur, incelemiştir, işte ulaşmamıştır diyorsun. Evet doğru, %95 medya elinde değil, ulaşamıyor falan ama insanlar eğer meraklıysa ulaşabilirler. Hani var bu niyetli çabalar. Ayrıca İnan Atilla, senin çalıştığın yani diyelim ki ortamda, yani senin mesleğinden örnek vereyim. 5 kişilik orkestranın içinde bile bazen hani senin de beğenmediğin, hatta işten attığın veya işte ayrıldığın ya da senin orkestrandaki sesi bozan ya da farklı ses çıkaran biri olmuştur, olacaktır da. Ya bu böyle. Burada ama Atilla Taş ve onun sanatı, onun kurumsal yapısı, onun yani bütün orkestrası suçlanamaz. Yani doğru değil bu. Hani orada biraz daha acımasız davranmamalıyız. Daha vicdanlı, kitabın ortasından davranmalıyız. Daha vicdanlı olmalıyız. Yani duygular yükselince yani...
Ve kendi çocuklarınıza, sizi tenzih ederim, Cumhuriyet Halk Partisi kendi çocuklarına sırt dönüp AKP'nin yanaşmalarına, beslemelerine şey yapsın, biz kızmayalım, öyle mi?
Tamam. Bunlar özel ama. Şimdi bak bu bir kurum yani. Mesela Cumhuriyet Halk Partisi MYK'sında bir karar mı alınmış mesela? Bu gazeteciler getirilecek diye. Eminim haberleri olsa çok tepki. Eminim onlar da sizin benim kadar kızmışlardır, eleştirmişlerdir de. Şöyle bir şey var. Cumhuriyet Halk Partisi nispeten diğer partilere göre daha demokratik bir yapıda. İnsanların özgürce yani hareket etme hakkı var, istediğini söyleme hakkı var. Zaten o yüzden rahatça demin Canan Hanım'ı öylesine sert ve haşin eleştirebildiniz. Eleştirebildiniz. Başkasına yapabilir miyiz bunu? Yapamayız. İşte en azından bu şans.
Valla ben herkese yapıyorum Ceyhun abi, kabul et.
Bakın yaparsın da bir yıl hapse atmıyor ama Canan Hanım hapse atmıyor.
Herkese benim kimseden korkum yok evvelallah.
Ya arkadaşlar her şeyi bir yana bırakın. Dokunulmazlık, o bu falan, yumuşak koltuklarda şu bu. Verdikleri mücadeleyi gerçekten Atilla senin biliyor olman lazım. Canan Hanım belki de önümüzdeki ay 9 yıl hapse girecek ya. Yani, tamam ama tamam burada arkadaşlar burada haksızlık yapmayalım.
Ben onun için en çok üzülen insanlardan biriyim. Kendisine de burada söyledim zaten Ceyhun abi.
Hani ben o kadını dinlemedim bilmiyorum ama o kadar geriye doğru. Yani şöyle bir şey var. Çok zor bir
Canan Hanım en azından buraya gelip fikirlerini söyleyebiliyor.
Aynen öyle.
Onun kadar erkek olup da onun kadar yani erkeğiz diye gezerler de yani onun kadar bu kadar fikrini söylemeyen birçok şey var yani.
Ya hayır, Atilla çok erkek, hayır erkeklik meselesi değil bu ama şöyle bir şey var.
Ya değil de işte öyle ama.
Hayır anladım. Ya, bu çok zor bir dönem Atilla. Ve burada muhalefet yapmak hani kolay bir şey değil. Sadece arkadaşlar bunu bilsin. Yani şöyle bir şey var. Diğer tarafın ya da başkalarının yaptığı bunca büyük hırsızlık, yolsuzluk ve haksızlık ve adaletsizlikleri yani bir kenara bırakıp yani muhalefetin yaptığı hatalar üzerinden hani konuşmak hani ne derece doğrudur bilmiyorum. Tamam yapacaktır ve ama yapacak.
Zaten böyle böyle iyi Cumhuriyet Halk Partisi de her halt karıştırılsın.
Hayır.
Nasıl olsa onlar da yapıyor diye ses çıkartmayalım mı Ceyhan abi, ne diyorsun?
Atilla bu bir Cumhuriyet Halk Partisi meselesi değil. Bak Atilla, 12. yüzyıldan beri bu ülkede 3 tane parti var. Hepsi değişmedi. Yani Sufilik ve Mevlevi'yi temsil eden yani sağ grup, solu ve sosyal demokratları temsil eden Bektaşi ve işte o şeyin açılımlar. Ama bir de her zaman iktidarı belirleyen bir başka bir grup var. Çok ciddi bir grup. Hani bunlar ikisi siyasetli seçmen. Bir de ortada siyasetsiz bir seçmen var. İşine bakanlar. O ne? Hani Şeydeki Osmanlı'daki diğer büyük hani şey grup, şimdi aklıma gelemedi ama iş sahipleri olanlar, biri hatırlatsın. Hani loncalar sahibi olan gruplar, yani işverenler, iş adamları, işine bakanlar, işine gelenler. Yani onlar nereye evrilirse onlar bir gün Cumhuriyet Halk Partisi ya da İYİ Parti iktidar olduğunda da yine onları bu partinin içinde de göreceğiz. Yani yapacak bir şey yok. İnsanın doğası, toplumun doğası böyle. Orada görev kurumlara düşer. Yani kurumsal yapının güçlü olması, yani kanunsal yapıların iyi olması, yani imgenin yerini kavramın alması, duygunun yerini aklın alması, öfkenin yerini mantığın alması gerekiyor. Yani şu anda benim son yarım saatte dinlediğim duygusal kırılganlıklar, haklı olarak öfke, kızgınlık.
Yo, çok mantıklı açılımlar da var Ceyhun abi, yapma.
Evet, hayır, yani, yok, hani senin genel konuşmalardan. Hani, tabii, tamam ama
Evet, duygusal ya, duygusal tabii ki yani kırgınlık zaten duygusaldır. Olmayalım, duygusal olmayalım da biz aynı duygusallıkla Ekrem İmamoğlu'na seçim kazandıran insanlar değil miyiz? O zamanki duygusallığımız tartışılmıyor da şimdi kızıncaki duygusallığımız neden tartışma konusu?
hayır, o zaman da mantıkla düşündük.
Ben onu anlamadım.
Yani en azından ben kendi adıma mantıkla baktım yani.
Bir şey söyleyeceğim. Yani gördüğümüz şeyler mantığımızı karalıyor. Ceyhun abi, bütün saygımla söylüyorum. Yapmayın. Siz yani gerçekten orada Nagehan'ı ve işte Ertuğrulözkök gibi her dönem insanları gördüğünüzde rahatsız olmadınız mı yani?
Tamam, ben de hoşlan. Bakın, tabii ki hoşlanmadım. Ayrıca eleştirmeliyiz. Eleştireceğiz de. Eminim Canan Hanım da eleştiriyordur ya da Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezinde en azından yarısı eleştiriyor.